Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin ünlü oyuncularından olan İbrahim Çelikkol'dan yeni görüntüler geldi. İbrahim Çelikkol Ağcalı Mahallesi'ne yardım yaparken görüntülendi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde YouTube kanalımda sunuyorum. Arkadaşlar, yeni video, fotoğraf ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.